Hep insanlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ama yine oynadığım Ragdoll Testing oynayacağız. Ama arkadaşlar bu seferliğine kendi fark ettiyseniz hiç kimse yok. Çünkü arkadaşlar hiç kimse olma sebebi kendime şey kurdum. Bir tane sunucu kurdum, bedavaydı, ücretsizdi. Ama arkadaşlar bakın burada kendi sunucumuzda Titan olabiliyoruz. Yani şu dev olabiliyoruz, en büyüğü. Bak karakterimi değiştirdim. Dedim ki dört yüz Robux satın alayım dedim. Eskiden bıktım dedim. Eski karakterimden bıktım dedim. Şöyle bir karakter yaptım. Bu karakter nasıl abi? Çok güzel. Bir de animasyon attım şöyle bir tane de. Üf. Efsane oldu. Şimdi bakın Q'ya basıyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Avatar'dan bakın. Titan diyeceğim. Dur. Uzaklaşayım yoksa şey oyun bug'a giriyor. Gerçekten yalan demiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın hatta şeyler falan geldi. Bakın yemin ederim ki satın almadım. Ben Game Pass. Bakın görüyorsunuz satın almadım. dört yüz Robux satın almışım. Ben dört yüz Robux satın almadım. E, soru yorumuna yazacaksınız. E zaten satın almışsındır. Arkadaşlar bakın yemin ederim ki satın almadım. Kendinize özel bir sunucu kurduktan sonra oyun böyle kocaman olmanıza izin veriyor. Nedense. İzin verdiği için de ben rahatım ve bakın burayı ben yeni keşfettim arkadaşlar. Ben buraya hiç gitmemişim. Burası ayna. Görüyorsunuz ayna işte böyle. Ve arkadaşlar bakın bu ayna normalde bakın burası çok küçük küçük gibi gözüküyor değil mi? Ama arkadaşlar bu göz yanılması yani. Ben de burayı çok fazla küçük zannettim ama öyle değilmiş. Bakın. Hazır mısınız? Bu ne abi? Abi ben bu buranın bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Tabii Titan modu büyük olduğu için şey gibi çıkıyor. Burası çok küçükmüş gibi çıkıyor ama ya ne bileyim burası da böyle, böyle daha çok iyi. Baksana böyle dövüşebiliyorsunuz. Peki aynen tam ortasında yapsam ne olur? Tamam mesela mesela ben böyle bir şekilde kendimi böleceğim. Oyun bug'a girmezse iyidir. Ana! Dur bir saniye, ne oldu? Aha benden benden üç tane oldu. Dur bir saniye, az önce benden üç tane oldu. Ne yapıyor abi? Yüzüme bak. Oh abi biz buraya bug'a sokmadan çıkalım. Şuraya da bir güzel gezineyim bakayım mı ben burada ne varmış. Aha bu şekilde havuza girsem ben ne olur? Buraya hemen girelim.
Uçtum. Havuz beni bekle. Çat. Evet. Abi amma da uçuyoruz ha. Of. Abi şu an var ya ben yamuldum he. Şu an gerçek hayatta olsam ölmüştüm de. Evet arkadaşlar. Bacaklarımızın ikiye ayrıldığına göre atlayalım. Suya bir şekilde girsem ne olur? Bu arada bakın C ile F P S modunu alabiliyormuşum. Bakın F P S modu çok komik abi. Bakın şimdi. Bak. Oy! Şu an kendimi görmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Mouse'u çeviremiyorum. Ne, niyeyse. Nedense daha doğrusu. Hazır mısın? Bakalım halimizi çok merak. Evet ben bu halindeymişim. Bak bu arada öyle bir bug var ki arkadaşlar. Uçma bug'ı. Bunu bilenler vardır. Uçma bug'ı. Bunu ben denemiştim. Bakın şöyle. Ha bakın görüyorsunuz. Uçuyorum abi. Bu bug'ı bence düzeltsinler mi? Yok düzeltmeyin abi. Oyun yapımcısı bu bug'ı düzeltmesin. Daha doğrusu modun yapıcısı da doğru aslında. Bu Roblox'takiler mod diye sayılmıyor mu? Yok değil. Biz bunları indirmiyoruz ki. Bunu kaldırmasın abi. Bu çok iyiymiş ya. Bilmiyorum belki bu bilerek olan bir şey değil. Üf. Dur ragdoll'a buraya girsem. Oy, zıbam. <laughs> Abi çok iyi ya. Şu an görüşüm nasıl? Evet, ben böyle gö- Aa kafam da hareket ediyor. Bakın bu nereye kadar gidecek bu? Yanıma kadar gidecek herhalde. üç yüz altmış beş derece dönme. Aa, şu an benim kolum galiba. Aa, yok dirseğim. Yok hayır. Bu benim nerem abi? Elim. Elim yamulmuş. Aynen abi kolum. Şurası yamulmuş. Evet böyle gözüküyor. Bakın dıştan böyle. Aa benim bacaklarıma ne olmuş? Dıştan böyle, içten böyle. Bom. Bom. Şöyle bir şey çok. <laughs> Oy of. Üf. Şu an abi ne oldu bana? Şöyle şekilde şöyle. Allah. Allah gitti. Şu an ben nasıl? Aa böyleymiş. Böyle gözüküyor. Peki şu şekilde Allah. Peki ben şu an nasılım? Evet ayağımı görebiliyorum. O kafam dönüyor. Evet kafam döndü. Ana dur dur bu. Şimdi ben Böyle bak bakın şuraya doğru. Ana dur, böyle bir şekilde bakabiliyor muyum? Dur. Ana vücudum. Kafam. Ama neyse kalkayım daha çok şımarmadan. Bakın bu şekilde de yapılıyormuş da. Şu an kendimi Battlefield'deki hissediyorum, hissediyorum. De şimdi. Bu arada sessiz oldu bir video birazcık da. Neyse onların hepsini bırakalım. Şunlara geçelim. Şimdi bunu biliyoruz. Ben yani vuruyor. He, bu tamam, bu eğilme. Stone. O ezme. Üf. Bunu alamıyoruz. Eat. Yani bu yeme. Mesela bunu arkadaşlar birisini alıyorsunuz. Bunu da yiyorsunuz. Evet öyle. Mesela bakın ben bu şöyle bir şey var mıydı ya, dur. Ana yokmuş. Peki ben buna yumruk atsam. Aa ama o, o gerçekçiliği bile yapmışlar. Helal. Peki ben şuna doğru şöyle ben şuna doğru şöyle bam. Of. Bunları oyun alanından çıkartmaya çalışıyorum. Yo, bunlar çıkartılmıyor değil mi? Ay çıkart, bir tanesi çıkmış. Şu şeyden bir tanesini kapatalım abi bence. Arkadaşlar şimdi şu evin içine ben hiç girmedim nedense. Ondan dolayı Titan modunu kapatmak zorunda kalacağım. Tamam. Çünkü evin içinde sığmam yoksa. Evin içinde ne var? Çıktım. Aha! Alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Ne alsam? Aa, Roblox'un çikolatası. Ne güzel, ne alsam ne alsam ne alsam. Öyle. Ya bir tane hamburger alayım. Hadi canım alın deme. Ee gelmedi. Bir daha mı? Al al al. Aa geldi. Aldım. Bu ne? Lipton. Dur reklam yapmayalım. Bu Ice Tea mi? Tamam bu gerçek marka arkadaşlar. Ondan dolayı bununla umarım YouTube bize telif atma yani. Reklam yapmak istemiyorum. Bir daha yapalım. Ki şeyimiz gelsin. Burger King'imiz. Şöyle aldık mı? Cheeseburger. Hmm, cheeseburger. Şimdi sıkıntı çevirelim. Bu ne? Aa diyeceğim ben buraya. Aa, ama her şeyi tuşla yapmış. Oturalım biraz birazcık birazcık şuradan. Ama bak bakın sağ sol yapamıyorum. Sadece üst alt yapabiliyorum. Ama böyle yetiştiğim gibi. Şuradan birazcık da P U B G oynayayım. Al al.
Ana dur bir saniye. Seyir açıyoruz. O ne? Onu ben ilk defa keşfettim. Bana bir şey oldu. Ha yok şey yapmışız. Dur dur bu ne? Dur. Ana! Dur. Bunun ama keyfi böyle. Dur. Mesela şuradan şöyle güzel. Bak bakayım. Oy! Tam da karakterime uyuyor hareket. Ama elim içeri giriyor. Bu olmaz. Elim içeri giriyor. Havalı olmuyor. Hadi canım bak. Of. Bu şekilde ciddi mi düşünsenize. Bak bak çok havalı ama böyle. Şöyle çat diye. Şunu kapatalım. Bunu. Oo bu çok iyiymiş. Tavşan gibiyim. Zıpla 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 zıpla. Peki o de canım bu ultra daha zıplıyor. Ben bunun üstüne bir daha zıplasam. O daha çok zıplıyor. Abi çok iyiymiş bu. Yok abi bu durmuyor dur. Aha dur dur dur. Oy oş. Bu bu. Süper kahraman oldum. Tamam. Dur çık şuraya. Kaçıncı dakikadayız abi ona bakmam lazım. on bir. Au. Abi yapacak da bir şey kalmadı ki şimdi. Ya arkadaşlar bu video maalesef bu kadar. Ama bu ne? Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Biraz birazcık kısa oldu yani. Oyunda bu kadar şeyler var. Neyse hadi bay bay.